Jet'im tamam.
sekiz kanka açma T R ya. Açma ya. Açma ya.
Yanıma alsana entry.
Ben entry sevmiyorum ki kanka ya.
Aynen Utku. Vuramayacağım tribine giriyorsun çünkü.
Hayır bro, ben Reyna sevmiyorum kanka. Ben Jet seviyorum. Jet operatör
Raze al.
Raze'de uçamıyorum ki eskisi gibi. Emir gör, Radiant'ı görüyor musun? Radiant'ı görüyor musun Emir?
Gördüm. Ortaokul numara...
Adam
Çektim merdiveni.
Buton buton. Buton var.
Giremiyoruz Emir.
Giremiyorum. Flash'ım var, bekle atış.
Körüm amına koyayım kanka. Ya. Sen aptalsın, amputesin ya.
Bana mı diyorsun?
Ne oluyor kardeşim?
Backside.
Kayı diyorum amına koyayım.
Alındım.
Backside. altmış vurdum ona. Cana.
Jet altmış yedi.
Backside kanka, vurun şuna.
Low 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 low. Helal.
Oğlum Sky beni görmüyor musun kanka?
Görmedim amına.
Ama açık değil.
Ya.
Açık değil sadece bu yenisi.
Aa, yenisi mi lan?
Ama açık değil, açık değil.
Tamam tamam at bakayım.
Var mı bana alan?
Şey
gibi duruyor lan.
Var mı bana alan?
Bu ne oğlum, oyun şeyi gibi lan.
Emir dur, jet ski jet play.
Hayır hayır.
Lan arkaya gelecek ya, ben yüz iki.
Bu duvar ne?
O duvar ne lan?
Jet'i üstüne çıkarmaya çalıştım da çık çıkaramadım amına koyayım.
Bu ne oğlum, o nasıl bir duvar?
Adam sövüyor.
Amına koy.
Bekle çekeceğim onu.
Bekleyin biraz.
Jet oyna üstüne.
Sol.
Flash'ım var, flash'ım var at. Buton buton. Side. Side'da yirmi altı.
Nasıl uçuş amına? Uçamadık ya amına koyayım.
Longa kuruldu, sakin olun.
Çözemiyor.
Oğlum sen bir de Underhaven'dan ateş ettin. Niye bakmadın adamı?
Amına koyayım.
Oo!
Arabasın.
Atmıyorum araba.
Yani
Sağa dikkat.
Odun odun.
Smoke içi smoke.
Odun var odun. Odunun.
Ah bir dakika, bir ikinci şok.
Kurt açma açma, hiç gerek yok. ben, ben uçayım direkt.
Bana ejder ver. Sen mi attın bunu bana?
Evet.
Bana ejder ver.
Emir bunu alma ama kanka ya.
Almayacağım vallahi almayacağım.
Şimdi Asra sen
Psikolojim bozuldu. Şu smoke'tan çıkacağım kanka dediğim gibi.
Atıyorum flash.
Bekle bekle.
Elektriği çekeceğim.
At. tamam, bak, at, at,
At duvarı kanka, biz duralım bekle.
Bekle. Slow bittiği an at. At.
Metal üstü.
Bir canı var, ananı sikeyim.
Hile, hile kesin hile.
Hay. Bir tane daha.
Killjoy bir can. Yüz vurdum.
Heaven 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 last heaven.
Heal'ın var mı?
Bizimki koşuyor kanka adamı.
Nereye kaçtı amına koyayım?
Bak mala bak. Mala
Garden oğlum. Niye sattın? Kaldı bizim.
Ha burası tek yemin ederim.
Çekilin yolumdan. Gözden uzak. Gözden uzak.
Lane var, atıyorum.
Eee daha adam görmedim.
Bir mermi. Arkada bu yine ya.
Burası yüzde.
Ya amcık burada bir...
Ben vurayım oğlum, durun, sıfır kilim var ya. Vur lan.
Nasıl ölmüyor lan?
Amına koyayım kanka.
Pazardan vurdum. Herhalde bir.
Ananı sikeyim.
Revive'lasana.
Backside, backside.
Backside.
Öldü.
Revive.
Market. Biri market.
Revive.
Rebap mi?
Bir düşman kaldı.
Market flash atıyorum. Oyna oyna oyna.
Smoke içinde o adamı.
Seni sikiyorum.
Emir ver şunu ya.
Oyna oyna side oyna.
İki saniye bekleyin.
Öldüm lan.
İyileşsin ekibi.
İlk solda adam.
Bir tane flash atacağım, sonra iki, bir tane daha atacağım.
Bekle.
Görme.
Sağa yakın, sağa yakın.
Spike A'da düştü.
Heaven'da bir şeyler oluyor. Geldi Heaven'a. Bu ne yapıyor oğlum?
Utku iki kere ölmüşsün. Baiter orospu.
Allah Allah.
Körüm. İlla lazım lan siz öldüm.
Bana da lazım heal.
Basarım sana, sen kimsin? Gel gel. Kurt açıyorum.
Lan site'da amına koyayım.
B'de düştü.
Pazar.
Bir düşman kaldı.
Uy makinayım oğlum ben ya.
A girelim bence bu arada.
Seyirci seyirci.
Ne yapıyorsun Emir?
Sponsor. Selam aşkolar. Eğer siz de şunlardan birini arıyorsanız, Valorant puanı, Valorant Random Hesap, P U B G Mobile U C, League of Legends, Minecraft Premium, Steam Random Code. Aradığınız şeyi bu sitede bulabilirsiniz. Sitenin linki açıklamalar kısmında var. Siteye kayıt olurken benim linkimde kayıt olmayı unutmayın veya kayıt olurken şu kodu yazmayı unutmayın. Bütün linkler açıklamalar kısmında var. Siteye benim kodumla kayıt olursanız elli kuruş bonusunuz oluyor.
Be.
İstedim.
Kafadan Şahin.
Artık beni kör etme.
Abi kör vurdum buna koyayım be.
Beni görmemiş ol.
Kanka Ne yapıyorsun ucube? Utku Tares sağında. Adam da sağında bence.
Bir düşman kaldı.
Görüyorsun zeka.
Aa.
Oğlum bence bekleyelim mi amına koyayım?
B bu arada. Oyun B. Haberiniz olsun yani.
Bekleyelim daha iyi. Adamların flash'ı yok ama. Bir Reyna var. Kırarız Reyna flash'ı.
Ben, ben deneyeceğim kanka sizdeki.
Tamam sen dene. Ben bekliyorum onu. Tamam koyayım be.
Çıkmadan vurdu.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya.
Tertemiz.
Amcık ya. Uf. Tarete öldüm. Ananı sikeyim hayat.
Çok ayıp. Ulan ah ulan. yüz gold'um daha yok mu lan? Ah ulan.
Vur ulan vur vur.
Hadi vur lan bir tane. Ama bu buran bu maç var ya on üç on falan bitecek Emir ha.
Amına koyayım yüz kırk.
Emir uçayım.
Var.
Son.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya şunların vuruşlara bak kanka.
Ben daha pik atmıyorum kanka. Alıyoruz. Ben buradan açacağım flash.
At.
Aa, evet. Boost yap.
Çekme var önünde.
Boost yaptı, boost yaptı.
Çekme var önünde. Çektim çektim çektim.
Ya salak çocuk mid.
Mid var mı? Daha kör olmadı ha.
Belobi'ye gösterme Utku, ne yapıyorsun?
Bir şey olmaz kanka, dur daha kötü yoksa. B main geldi.
Bunlar girmiş.
A W P'yi vermemem lazım.
Ben arada kaldım
ona
Ayakta kalan son
ki.
yedi oldu.
oyuncu.
Ya nerede mermim ya?
ona ikiden ona yedi.
Uf.
Leg yedi lan.
Hayır ya. Vuruşlara baksana kanka.
Kanka adam burada bekliyor amına koyayım.
Maç ona sekiz oluyor. Last flash atayım.
Kanka ben şu gruptan çıkayım. Çıkmayayım.
yüzde üç altmış yedi.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var main.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bekle bekle.
Altlarında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gördün.
Nereden vurdu lan?
Orada orada. Öyle.
Nice.
B'yi smokluyorum.
B var. B B. Tuşta var.
Bak konuş.
Kanka konuşma da.
Bu çocuk niye çıkıyor kanka? Arka var.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
C T'de geçmiş C T'ye.
Tertemiz.
Utku.
Kanka site'dayım.
İşte arkanın timingine bak.
Adamı duyamadım. Yemin ediyorum.
Utku arkaya bakıyordum kanka ben.
Ha.
Kafamı çevirdim arka gelmez herhalde diye vurdu seni.
Kanka ben ona bir şey demiyorum. Bizim Sky'a baksana. Reportla şu aptalı ya. Aptal yüzünden vereceğiz yine maçı bak. Bir aptal yine maçın sikiyor kanka.
Ona iki deyip duruyor sürekli ya.
Aptal ya. Kaç round onun yüzünden verdik sırf overpeek attığı için ya. Tuşta biri. Beni kör etti bak.
At çocuğu. Ben de kötü.
Reportlasanıza şu Sky'ı ya Allah aşkına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerleştirildi. Biri indi.
Allah.
Salak.
Kanka reportlayın şu şu Sky'ı reportlayın.
Çocuk salak mı amına koyayım ya?
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa.
Muteleyin. Boş verin kanka bu çocuk.
Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Aa deli kanka.
Aa deli kanka diye rage attı adam. <laughs> Kanka o kadar salak ki. Flash pick yapıyor amına koyayım. Bomboş pikliyor oraya buraya. Sonra diyor ki maç nerede nereye döndü?
Salak kanka bak bir şey demek istemiyorum ama yani.
Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Şu çocuğun, şu çocuğun alttan yazdığına bak. Aa.
Ben yokum.
Baksana şuna bir bak.
Beni pikledi. Amına koyayım ya.
Şuna bir bak kanka. altı round ya bak. Bu çocuk yüzünden altı round verdik.
Hızlandırıyorum B'yi.
Short girdi bence ya dur.
Mit mit. Biri mit.
Başka kaç tane gördün?
Yakın bir tane gördüm, Reyna soldaydı.
Short mu?
Short short.
Orta gitmiş. Ultim var jet.
Öldüm ben ya.
Ah ulan Emir. Yardım edemiyorum sana.
Vurma yerine çekme atıyorum kanka. Ultim var.
Uçmuyor, uçmayayım bence. Uçayım mı?
Ananı.
Uçma uçma. Ultim var. Ultim var, deneriz bekle.
Uçayım mı?
Heaven altına sersem attım.
Çanta yolda.
Önümde.
Ayakta kalan son oyun.
Onların
Adam geldi şey attı ya buraya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
çocuğun ağzından çıkan tek şey ona iki, ona iki.
ona iki, ona iki.
ona iki.
Oradan buraya geldi. Yarran zaten dört tane falan entry verdi.
Bomba dostum yolda.
Girerken çekme atacağım kanka. Girerse söyleyin bana.
Tamam.
Neydat ölür hepsi.
Girer tam son saniye Reyn ne, neydi atsana kanka. At artık.
Bekle atacağım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hayır girmiyorlar kanka, arabam var. Çek kanka istiyorsan. Ya da çekme amına koyayım dur.
Topluyorum.
Yok çekmiyorum.
Yok herhalde adam.
Jet çok açık. Jet açık.
Tek tek tekim kaldı.
Jet, Jet tüm infoya sahip.
Aynen. Revive'ın var. Ah be.
Ya double pick geldi yine ama.
Hocam, mucize arıyoruz.
Spike yerleştirildi.
Jet arkada. Heaven altı Emir biri. Biri de yeşilde sanırım.
Bekle.
Bir tane jeneratör kesin var.
Çekiyorum hemen altı.
Heaven altını çekti çocuk.
Ne oluyor lan?
Oy.
Lan ne oluyor lan?
Oh!
Düşman kaldı.
He, jeneratörde helal lan.
Oy!
O ne yaptın Emir?
O ne? <laughs> O ne lan Jet?
Kanka şu Sky'ı üç dört kere reportlayın bak Allah aşkına ya.
Oh. Utku H S oranım kaç?
Yapma.